Dün bir izleyicimiz mesaj göndermişti. Bu sabah unutmayacağız dedik de dün unutmayalım demiştik diyorum ya habire. Dedi ki e, unutmayalım, on Kasım onun öldüğü tarih değildir. on Kasım onun sonsuzluğa ulaştığı tarihtir aslında. Bir başka mertebedir. Bedenen burada olmaması bizim ona olan saygımızı, minnetimizi, gururumuzu eksiltmez diyor kendisi. Hemen bir Anıtkabir'e çevireceğiz kameralarımızı. Arkadaşım Beril Ötkan, Now Haber ekibinin muhabiri. Orada hazır bizi bekliyor. Ee, bir, bir kulak verelim Beril Ötkan'a. Ee, orada hangi duygu yaşanıyor? Siviller yavaş yavaş gelmeye başladılar. Anıtkabir'in atmosferini e, Ankara'dan canlı alacağız.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk büyük bir liderin vefatının seksen yedinci yıl dönümünde Anıtkabir'in avlusunda devlet töreni bitti ve kapıları halka açıldı. Ben hemen kameranın önünden çekilmek istiyorum. Kameraman arkadaşım Gökhan Arıkan gösteriyor şimdi görüntülerde sizlere. Anıtkabir daha bu saatten kapılar açılır açılmaz dolup taşmaya başladı. Atasını anmak için gelenler var. Sabah saat dokuzu beş geçe İçeride devlet erkanı Mozele'nin önünde, dışarıda polis, asker ve bizler basın mensupları saygı duruşunda bulunduk. Mustafa Kemal Atatürk'e, büyük bir lidere ve sonrasında öğrenciler buradaydı. İlk ziyaretçileri güvenlik güçleriyle küçük öğrenciler oldu. Birkaçına mikrofon uzattık ve dediler ki biz Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarıyız. Onun gibi büyük bir liderin izinden gideceğiz ve ona layık olabilmek için onun devrimlerini, onun, onun inkılaplarını yüzyıllar boyunca bu topraklarda yaşatabilmek için elimizden geleni yapacağız, çok çalışacağız dediler. Bilim insanı olmak isteyen var, asker olmak isteyen vardı içlerinde. Şu anda da on binler diyebilirim. On binler Atatürk'e çıkan merdivenler o kadar kalabalık ki içeriye girmeye çalışıyorlar, mozoleye ulaşmaya çalışıyorlar. Atatürk'e saygılarını, minnetlerini, sevgilerini göstermek için ve bir taraftan da Mustafa Kemal Atatürk'ün sesinden onuncu yıl nutku okuduğu onuncu yıl nutku yankılanıyor Anıtkabir'in avlusunda. Açıkçası hüzünlüyüz hepimiz. Burada da hem hüzün var ama hem de bir taraftan çocukların deyimiyle söyleyeceğim, bir taraftan da çok gururluyuz. Biz burada aslında kendimizi de çok iyi hissediyoruz, mutluyuz dediler bizlere yaptığımız röportajlarda. İşte tam da böyle bir duygu var. Hem hüzünlüyüz. Bunca yıl sonra, bunca yıl sonra hiç tanımadığımız liderimizi, yani yüzünü görmediğimiz, tanımadığımız derken Mustafa Kemal Atatürk'ü biz çok iyi tanıyoruz. Şimdiki yeni nesil de çok iyi tanıyarak büyüyecek inşallah.
Beril Ötkan, sesimi duyabiliyor musun? Bir virgül koymanı rica edeceğim.
Çok iyi tanıyoruz ama hiç yüzünü görmediğimiz bir lideri bu kadar sevebilmek.
Çünkü şu an Selanik'te saat dokuzu beş geçiyor.
Tabii.
Hemen bir Selanik'e doğru uzanalım mı arkadaşlar?
Aramızdaki saat farkı dolayısıyla Selanik'te Mustafa Kemal Atatürk'ün hayata gözlerini açtığı, dün itibariyle yeniden ziyarete açılan, restorasyonu tamamlanan o evin önünde geniş bir kalabalık var. An itibariyle saat orada dokuzu beş geçiyor. Dolayısıyla oradaki tören henüz başlıyor. Orada takip ediyor ekibimiz efendim oradaki kalabalığı, atmosferi, töreni, gelen insanların duygularını. Yoğun bir ziyaretçi e, akını gerçekleşeceğe benziyor bugün Selanik'te Atatürk'ün evinde. Şimdi ben hemen özür dileyerek Beril'e tekrar geri dönmek istiyorum yönetmenim, imkan varsa. Beril Ötkan, eğer beni duyabiliyorsan şu anda hemen bir Selanik'i görelim istedim. O yüzden böldüm. Lütfen kusuruma bakma, kaldığın yerden devam etmeni rica edeceğim.
Ne demek, orada saatler daha dokuzu yeni beş geçti. Tabii ki orada da atamızın evinin önünde de anılıyor. Şuradan devam ediyordum. Hiç yüzünü görmediğimiz bir lideri, hiç aslında doğrudan sesini duymadığımız bir lideri bunca yıl sonra, ölümünün üzerinden bunca yıl sonra bu kadar büyük bir minnet, sevgi ve özlemle anıyoruz. İşte yine bana e, küçük çocuklarla yaptığım röportajdan söyledikleri bir cümleyi aktarmak istiyorum. Dediler ki bu kadar büyük bir lider var mıdır dünyada? Bunca yıl sonra, seksen yedi yıl sonra biz buradayız. Bütün millet onu anıyor. Türkiye Cumhuriyeti gibi aslında dünya da onu anıyor ve onu tanıyor. İşte büyük bir dehadan, büyük bir askerden, komutandan, büyük bir liderden ömrünü milletine bu toprakları korumak ve kazanmak için adamış bir insandan bahsediyoruz. Tabii onu unutmak mümkün mü? Onu unutmayan binler, on binler de bugün yine Anıtkabir'deler, mozelesine çıkacaklar, dualar ediliyor, karanfiller bırakılıyor. Devlet erkanı ilk başta saat dokuzu beş geçe Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önderliğinde devlet erkanı buradaydı. Hemen onu da aktaralım, oradaki gelişmeleri de. Devlet Bahçeli bu kez Anıtkabir'deki törendeydi. Atatürk Atatürk'ün anı defterine Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yazı yazdıktan sonra kısaca orada da Misak-ı Milli Kulesi'nin önünde kısa bir temasları oldu. Merhabalaştılar ve daha sonra onlar ayrıldılar. Kapılar halka açıldı. Atatürk'ün onuncu yıl nutkunu okuduğu, sesinin yankılandığı bu avluda şimdi binler var Ata'sına koşan ve biz de takip etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Beril Ötkan ve Gökhan Arıkan'ın bağlantısı için.